Herkese merhaba. Bugün sizi tarihin en inanılmaz maceralarından birine götüreceğim, Ksenophon ve on binlerin hikayesine. Düşman topraklarında lidersiz, amaçsız ve yapayalnız kalmış bir ordunun akıl almaz eve dönüş destanı bu. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir hayal edin. Evinizden binlerce kilometre uzaktasınız. Sizi oraya getiren neden artık yok olmuş ve etrafınızdaki herkes size düşman. Ne yapardınız? İşte bu soru on binlerin karşılaştığı o korkunç gerçeğin ta kendisiydi. Peki bu inanılmaz hikayenin tam merkezinde kim var? Ksenophon. O sadece bir komutan değil, aynı zamanda bu destansı yolculuğu an be an kaleme alarak ölümsüzleştiren bir tarihçi. Ksenophon gerçekten de çok yönlü bir karakter. Bir yandan büyük filozof Sokrates'in öğrencilerinden biri. Ama onu diğerlerinden ayıran bir şey var. Mesela Platon gibi hocasını bir aziz mertebesine çıkarmıyor ya da Aristofanes gibi onunla dalga geçmiyor. Ksenophon bize daha gerçek, daha dengeli bir Sokrates portresi sunuyor. Yani hem kılıcı hem de kalemi aynı ustalıkla kullanabilen nadir insanlardan biri. Peki her şey nasıl başladı? on bin Yunan askeri Pers İmparatorluğu'nun ta kalbinde ne arıyordu? Hikayenin bu kısmı büyük bir vaatle ve tabii ki daha da büyük bir riskle başlıyor. Şu yolculuğun büyüklüğüne bir bakın. Bu sıradan bir sefer değil. Yunan askerleri Ege kıyılarından kalkıp bugünkü İran içlerine, Dicle Nehri'nin kenarına kadar yürüyor. Yani o dönem için bu gerçekten de hayal bile edilemeyecek bir mesafe. Peki kimdi bu askerler? Onlar dönemlerinin en iyi savaşçıları, yani profesyonel paralı askerlerdi. Pers tahtına gözünü diken bir prens, abisine karşı savaşmaları için onlara müthiş bir para vaat etmişti. Plan kağıt üstünde çok basitti. Savaş, kazan, paranı al ve zengin bir adam olarak evine dön. Ama işte her şeyin tepetaklak olduğu an tam da burası. Savaşın en kritik anında on binleri kiralayan Pers prensi öldürülüyor ve bir anda bütün planlar, bütün umutlar suya düşüyor. Yani durumun vahametini bir düşünün. Savaş bitti. Yani artık savaşacak bir düşman yok. Onlara para ödeyecek adam öldü. Yani cepleri boş. Ve en kötüsü düşman topraklarının tam ortasında yiyeceksiz ve eve nasıl döneceklerini bilmeden kala kaldılar. Tam bir kabus senaryosu. İşte bu mutlak kaosun ortasında Ksenophon bir lider olarak öne çıkıyor ve böylece tarihin en büyük hayatta kalma mücadelelerinden biri başlıyor. İmkansız eve dönüş yolculuğu.
Karşılarındaki engeller gerçekten de devasa. Liderleri öldürülmüş, moraller sıfır, erzakları tükenmiş, karınları aç, etrafları onlara hiç de dostça bakmayan halklarla çevrili. Ve belki de en önemlisi, Karadeniz'e ulaşmak için ellerinde bir harita falan yok. Tamamen bilinmezliğin içindeler. Hayatta kalmak için tek bir çareleri var. Durmadan ilerlemek. Tabii bu yolculuk hiç de temiz geçmiyor. Karınlarını doyurmak için bazen yerel halklarla anlaşıyorlar, bazen de mecburen yağma yapıyor, savaşıyorlar. Bu onlar için bir ölüm kalım meselesiydi. Yolculuğun ne kadar zorlu geçtiğini gösteren çok meşhur bir olay da var. Askerler yolda buldukları bal kovanlarına açlıktan saldırıyorlar ama balı yedikten sonra hepsi tuhaf bir şekilde zehirleniyor, bilinçlerini kaybediyorlar. Bu balın günümüzde de Karadeniz'de bilinen deli bal olduğu ve hatta belki de yerel halk tarafından onlara kurulmuş bir tuzak olduğu düşünülüyor. Ve aylar süren o cehennem gibi yürüyüşün ardından işte o an geliyor. Ordu bir tepenin üzerine çıktığında ufukta Karadeniz'i görüyor. Ksenofon'un anlattığına göre askerler sevinçten çıldırmış gibi "Talatta, Talatta" yani deniz, deniz diye bağırıyor. Bu çığlık artık kurtuluşun mümkün olduğuna dair ilk gerçek umut ışığıydı. Ve o ulaştıkları yer bizim bildiğimiz Trabzon'dan başkası değil. Bu inanılmaz yolculuk Ksenofon'u adeta yaşayan bir efsaneye dönüştürüyor. Hatta öyle ki normalde kapılarını yabancılara sımsıkı kapatan o gizemli ve savaşçı şehir Sparta ona kapılarını açıyor. Ksenophon sayesinde tarihin en ilginç toplumlarından biri olan Sparta'nın o acayip düzenini öğreniyoruz. Düşünsenize, öyle bir yer ki kişisel servet biriktirmek, lüks yaşamak bir zayıflık olarak görüldüğü için altın ve özel mülkiyet yasak. Çocuklar yedi yaşına gelince ailelerinden alınıp agoge denilen acımasız bir devlet eğitimine tabi tutuluyor. Bütün erkek vatandaşlar Sisitia adı verilen ortak yemekhanelerde hep birlikte yemek yiyor. Amaç aralarındaki kardeşlik bağını güçlendirmek. Ksenophon adeta dev bir askeri kamp gibi işleyen bu yapıyı bize içeriden anlatan tek yabancı kaynak. Bu paha biçilmez bir tanıklık. Ama durun, Ksenofon'un mirası sadece bu askeri maceralar ve Sparta gözlemleriyle sınırlı değil. Onun yazıları çok ama çok farklı bir alanda da adeta çığır açacaktı. Bu eserin adı Oikonomika, yani bugün kullandığımız ekonomi kelimesinin kökü. Kelime anlamı hane yönetimi ama kitap bundan çok daha fazlasını anlatıyor. Lojistik, kaynak yönetimi, savaş finansmanı gibi konuları işliyor. Düşününce çok mantıklı değil mi? On binlerce askeriyi binlerce kilometre boyunca hayatta tutmayı başarmış bir komutandan daha iyi kime anlatabilir ki bunu?
Ve bu kitabın içinde öyle bir gözlem var ki gerçekten inanılmaz. Ksenophon bir yerde devletin değersiz bakırdan para bastığını ama halka bu altındır dediğini ve halkın da buna inandığını, yani kabul ettiğini anlatıyor. Devletin otoritesi değersiz bir metale değer katıyor. Bu size bir şey hatırlattı mı? Evet, aynen öyle. Bugün cebimizdeki kağıt paranın, yani itibari paranın arkasındaki temel mantık tam olarak bu. Devletin güvencesiyle değersiz bir kağıda değer atfedilmesi. Ksenophon, tam iki bin dört yüz yıl önce modern ekonominin temel taşlarından birini gözlemlemişti. İnanılmaz gerçekten. Sonuç olarak Ksenophon'un hikayesi bize şunu düşündürüyor. Bir lideri büyük yapan şey kazandığı zaferler midir, yoksa en umutsuz anda bile pes etmeyip o korkunç tecrübeden bütün insanlık için kalıcı dersler çıkarması mıdır? Sanırım bu sorunun cevabını her birimiz kendimiz vermeliyiz.